Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emirhan kardeşimin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Emirhan'ın kadrosunda şöyle bir özellik var. Kendisinde hiçbir epik oyuncu yok. Kendisine bir kadro kuracağız. Bakalım epik oyuncu olmadan da güzel bir kadro kurabiliyorsunuz. Mobil videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Aynı zamanda Instagram Serdar Cusar adresinden bana mesaj gönderebilirsiniz. Ama bir de takipte edin kankalar. Gözünü seveyim ki 20 bin olamadık bir türlü. Instagram'da da 20 bin olalım. Hadi gelin videomuza geçeceğiz ama öncelikle gelin bir kadroyu, daha doğrusu dizilişi ve teknik direktörü kontrol edelim. 4-2-1-3 bıraktı. Bu arada bana mesaj atıyorsunuz. Ben mesajlarda abi bana diziliş de bul dediklerinize diziliş buluyorum. Ama sadece kadro kur dediklerinize kadro kuruyorum. Emirhan da sadece kadro kurmamızı istemişti. O yüzden kendisine bir kadro, normalde dizilişte bir değişiklik yapmayacağız. 4-2-1-3 taktiği benim de çok kullandığım taktiklerden biridir. Luis Roman yani top çevirme taktiğiyle oynayacak. Bakalım nasıl bir video bizi bekliyor olacak. Çok da konuşamadım. Biraz da heyecanlıyım galiba. Öncelikle kaleciyle başlayacağız. Her zaman yaptığımızı tekrarlıyoruz arkadaşlar. Performansa vesaireye göre bakmayacağım. Normal istediğim bireysel oyuncuları alacağım. Daha sonra performans ya da uyumluluğu kötüyse değiştireceğiz. Daha keyifli oluyor böyle. Kaleye Sommer'ı aldım. Sommer, Semmer, Sommer neyse. Neuer'i de yedek kaleci olarak alıyorum. Neden? Çünkü performansları nasıl bilmiyorum. Büyük ihtimal performansları iyi değildir diye tahmin ediyorum. Stoper kısmına geldiğimizde iki tane sağlam stopere ihtiyacım var. Şöyle baktığımızda Laporte'yi gördüm burada. Burada Konate var. Konate bebeğim, bu Ruben Dias'ı alacağım bu sefer. Gözünü seveyim. Rating olarak düşük olabilir ama Ruben Dias'ı almadığım için gerçekten çok büyük bir linç yiyorum arkadaşlar. Şu Ruben Dias'ı alacağım. Bastoni'yi buraya çektim. Merih Demiral da var. Koulibaly de var. Burada Konate de var. Yedeğe ben Koulibaly'yi çekiyorum gençler. Bu şekilde Ruben Dias'ı çıkarmayacağım. Kötü bir şey değilse, C falan E falan değilse performansı çıkarmayacağım abi. Çünkü çok linç yiyoruz. Dimichele var. Bunu normal şey kartlardan e-futbol puanıyla almış olabilir. Dimichele kartına baktığımızda bu arada bir spoiler oldu. Top çevirmesi 90. Bunu da beğeniyorum aslında ama bazı kişiler çok ağır olduğunu söylemiş. O yüzden bir hız hızlanmasına bakayım dedim. Evet, 69-71 gerçekten aslında Ruben Dias da ağır ama olsun. Ruben Dias iyidir ama linç yemeyelim. Neyse, gerek yok. Merih Demiral'ı almayacağım. 94 rating aslında ama şimdilik kalsın. Koulibaly sağlam bir oyuncu. Sol bek kısmında Roberto Carlos'u alıyorum. Sağ bek kısmında şu anda Cancelo'yu gördüm. Burada bir tane daha sol bek oyuncusu var. Nuno Mendes, belki daha sonradan dönüp alabiliriz. Şu anda onun yerinde Roberto Carlos zaten performans olarak kötü bir performans vermeyecektir. Ama kimyası, uyumluluğu nasıl bilmiyorum açıkçası. Biraz daha yukarı çıktığımızda Alexander Arnold var. Arnold'u da şu anda bir yedek olarak alabiliriz. Rice herkesin çok beğendiği oyunculardan bir tanesi. Bir tane dost, bir tane go oyuncusu almam gerekiyor. Rice yok edici. Joshua Kimmich de var. Joshua Kimmich de dost değil de bunu go olarak oynatıp iki tane de dostla oynadığınızda ileride çoğalmakta zorlanabiliyorsunuz. Defansif bir oyun oluyor. O yüzden bir dost bir go biraz daha iyi. Özellikle mobilde iş görüyor arkadaşlar.
Orta saha kısmına geldiğimizde Barella var, Ndombele var, Bellingham var, Pedri var. Orta sahası ciddi anlamda çok kalabalık. Buraya ben Bellingham'ı alacağım. Aynı zamanda Pedri'yi de şurada hemen yedekleyebilirim. Luka Modric de çok iyi, De Paul da iyi. Aslında orta saha kısmında birazcık fazla alternatif var. Şimdilik burayı bir bırakalım. Tekrardan geri dönebilirim. Çünkü gözümün kaldığı oyuncular ne yalan söyleyeyim oldu. Luka Modric'i falan da kadroya almak istiyorum. Biraz daha ileri çıktığımızda Bakasetas var, Kevin De Bruyne var. Kevin De Bruyne de OOS kısmında alınabilir. Kevin De Bruyne mobilde çok iş yapıyor. Onu da almazsak sıkıntı olur. Şimdi alalım arkadaşlar. Sizin korkunuza takım düzmeye başladık. Yani böyle bir şey olabilir mi? Kevin De Bruyne bunda da kötü oynarsa ama bir daha almam kadroya, haberiniz olsun. Şimdi gelelim kanat adamlarına. Ansu Fati var. Ansu Fati'nin bir tık daha ben bilmiyorum ama oyunda çok işe yaramadığını düşünüyorum. O yüzden buraya Neymar'ı alacağım. Burada Mbappe'yi gördüm. Forvet kısmına Mbappe'yi alacağım. Bir de sağ Lionel Messi de varmış. Dembele de varmış. Lionel Messi'yi de buraya çekebilirim. Dembele'yi yedeğe alabilirim. Yedek oyuncu, kanat oyuncularına ihtiyacımız var. Kulusevski'yi gördüm. Kulusevski konsolda iş yapmıyor. Mobilde de iş yapmıyordur diye tahmin ediyorum. Robbie Keane var ama fullememiş durumda. O yüzden herhangi bir epik kartı yok olarak bakıyorum. Fullenmemiş oyuncu zaten alamayız. Lionel Messi'nin bu kartı da var. Haaland var. Haaland'ı şöyle yedeğe çekebilirim. Sol tarafta hala yedekleyemediğimiz bir oyuncu var. Weghorst var. Harry Kane var. Lewandowski, Vlahovic var. Aslında şöyle yapılabilir. Sol tarafta Will Foden alınabilir. Pedri bilmem ne bilmem ne. Arnold'u çıkarabiliriz. Onun yerine Cancelo zaten herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi ne yapıyoruz? Takım oyun tarzını 100 yaptığımıza göre takım uyumlu. Peki kötü olan performans var mı? Yok. Haaland E. Ulan Haaland'ı yine unuttuk anasını satayım. Haaland E olduğu için yukarı doğru çıkıyorum. Haaland'ın yerine ben Lewandowski'yi alacağım arkadaşlar. Lewandowski'nin performansı da C. Kadromuzu kurduk. 2700 kolektif güce ulaştık. Herhangi bir epik kullanmadan bu güce ulaşmak da keyifli. Kadro başarılı ama gelin bakalım bunu sahaya yansıtabilecek. Ve sistem rakibimizi buldu. Hemen kontrol ediyoruz. Düşüşte gelen bir oyuncu yok. Bellingham ve Dembele yükselişte gelmiş. Dostlar Messi'den kalkıp da oraya Dembele mi oynar demeyin. Dembele ile hiç oynamadık. Bir kontrol edelim. Haaland, abi Haaland'ı millet E performans olmasına rağmen alıyor. Başka oyuncu yok diye mi? E performans olan adam adam akıllı oynayamaz. Neyse Messi hakkında yorum yapayım. Messi ile genelde hep oynuyoruz. Dembele'yi görmedik. Bir test etmiş oluruz. Maça Kylian Mbappe bizle başladık. Bak Rice'ın ne kadar kaliteli bir pas attığını görebiliyor musunuz? Şimdi Roberto Carlos çok güzel gördü. Neymar'ın önündeki o boşluk bence çok iyi bir boşluk. Girdim. Girdim.
Girdim. Yahu var ya, Allah kahretmesin. Ya bu çok, çok iyi başlamadım mı ya? Rakip başladı. Arkadaşlar Dembele tarafında büyük ihtimal çok sağlam bir şeyler yapacağım gibi duruyor. Rice. Attım pasımı. Harikasın. Rice gidiyor. Bir pas daha. Kanattaki o boşluğu çok iyi gördüm. Dembele offside'da. Pası veren kim? Kevin De Bruyne, ama Kevin De Bruyne suç yok. Salaklık bizde. Önde şu presi hep yapıyorum. Ben presi yaparım ama gerçekten işe yaramaz. Lionel Messi, Mbappe. İleri hattı çok süratli, dikkat etmemiz gereken bir konu var. Messi ortaladı. Bastoni, Ruben Dias. Abi söylediğiniz kadar var. Ruben Dias ne kadar kaliteli bir oyuncuymuş. Şimdi orada Neymar. Neymar pasını verdi. Mbappe. Pas çok güzel. Attım Kevin De Bruyne. Dembele'yi gördük. Dembele gidiyor. Dembele attı pasını. Kevin De Bruyne. Ya siz bu işi biliyorsunuz be bebeğim ya. Siz Kevin De Bruyne oynayacak diyorsunuz. Kevin De Bruyne gerçekten oyunda çok kaliteli diyorsunuz. Babacım bak bu golü geçti ya seni göster. Siz bu işi biliyorsunuz. Rakip Messi ile geliyor. O oraya kadar gelip o golümü izlemedin ya. Sana hayatının yenilgisini yaşatacağım bak. Sana gerçekten hayatının yenilgisini yaşatacağım. Kevin De Bruyne gidiyor. Kevin De Bruyne sadece izleyin. Sadece izleyin. Pasımı verdim. Ay nasıl kaçırdık onu? Onu nasıl kaç? Mbappe. Mbappe aldık. Süpersin. Kevin De Bruyne adamla orada bir gondikleşme oldu. Eyvah Mbappe. Mbappe pas verirse büyük tehlike. Hernandez sen ne, yekten mi geldin oğlum? Ne işin var orada? Orta açacak. Ortayı açtı. Uzaklaştırdım. Rice vurdu. Yok edicidir kendileri. Aldım. Bir pas daha. Rice gidiyor. O ince bilek hareketini yapamadık. Barella da aldı. Süper. Gel kankam. Harikasın. Şimdi kanadı harika gördüm. Orada Dembele var. Dembele. Dembele pasını verecek. Evet birazcık 2-0 olunca kendimizi bir şey sandık. Dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu oyunun gerçekten eyvallahı yok arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Kevin De Bruyne aldı. Pasını verdi Joshua. Joshua pas Mbappe. Mbappe çok güzel gördü. Kevin De Bruyne. Bir pas daha ortaya. Şimdi bir pas harikasın. Kevin De Bruyne gidiyor. O golü izlemedin ya. Bak o golü izlemedin ya. İyi ki izlemedin kral. Adam akıllı delikanlı adammışsın sen. Golü atamadık anasını satayım. Dembele. Dembele eyvah geçti. Neyse ki orada Rice var. Kendisi yok edicidir. Bilmeyen için söyleyeyim. Attım pasımı, orada bir foul beklentisi hakem oralı olmadı. Joshua Kimmich gönderdim, top yine bizde. Farkında mısınız? Tek kale oynuyoruz. İki tane kale var ama tek kale oynuyoruz. Uzun gönderdim. Gönderdiğim yerde orada Dembele al al ah Cancelo ah. İyi top. Aldım. Ruben Dias çok güzel gördü. Kanada olmadı. Ne oldu?
Oğlum ne bırakıyorsun topu? Faul yok, bir şey yok. Gördün mü, adam bırakıyor. Ya yemin ediyorum var ya. Attım pasımı. Süpersin. Joshua Kimmich. Çok güzel gördüm. Kevin De Bruyne girdi. Kanadı harika gördüm. Neymar gidiyor. Neymar girdi. Ama birazcık yolun sonu. Kevin De Bruyne orada nasıl bıraktığını gördün mü? Gördün tabii, izliyorsan gördün. Rakip Haaland'ıyla ikinci yarıya başladı. Acaba Haaland düşüşte geldi ama ona rağmen mi oynatıyor? Böyle bir şey olabilir mi bilmiyorum. Dembele. Dembele aldık topu. Roberto Carlos. Şimdi Rice. Rice çok iyi. Ah ah, Barella aldı. Arkadaşlar 2-0'dan sonra gram oynamadık. Dikkat etmemiz gerekiyor. Attım pasımı. Şimdi Rice çok iyi gördü. Dembele mi Neymar? Şimdi pas. Ey oğlum çok kötü oynamaya başladık ya. Lionel Messi. Messi Dembele'yi gördü. Dembele bir orta açacak. O ortada Haaland. Evet, Haaland kesin düşüşte. Mal gibi duruyor çünkü sahada. Aldım. Hoca bu faul değil mi hoca? Hoca bu faul değil mi? Haaland gidiyor. Haaland aldık topu. Rice gönderdi, süpersin. Şimdi bir pas. Mbappe çok güzel gördüm. Kevin De Bruyne kaç kankam? Kaç kankam? Oğlum defansı çok açık değil mi ya? Attım da pasımı. Mbappe. Mbappe. Ne yaptın lan? Neymar aldı topu. Dostlar bir oyun planı yapacağım. Mbappe gidiyor. Bakalım yine bir orta gelecek mi? Bu sefer harika bir ortaydı. İzin yok. Kevin De Bruyne aldı. Eyvah. Eyvah, aldık tekrardan. Cancelo gönderdi. Gönderdiği yerde Dembele. Dembele pas çok güzel. Mbappe. Mbappe pasını verdi. Bir pas daha. Neymar kaçıyor. Neymar önüne aldı topu. Neymar gidiyor. Bir resital gelebilir mi? Bir resit... Bir faul değil mi hoca? Ya bu gerçekten faul değil mi? Pres yapıyoruz ve alıyoruz. Attım pasımı. Çok güzelsin. Girdim. Mbappe girecek. Mbappe. Neymar. Neymar. Neymar Junior. Neymar Junior. 3-0 oluyor. Ve rakibimiz maçtan çıkıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Kardeşimize sonsuz teşekkürler. Kadro kurma görevlerinin devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss.